Robotik cerrahi aslında bir teknoloji. E, robotik cerrahi deyince hastalarımız genelde e, ameliyatı baştan sona robot yapıyor zannediyorlar. Aslında öyle bir şey yok. E, robot e, bizim ameliyatta kullandığımız bir alet. E, şu anda dünyadaki en yaygın olarak kullanılan alet de Da Vinci cerrahi platformu. E, Da Vinci'nin e, kuruluş ve ortaya çıkışı serüveninde de e, başlangıçta NASA tarafından Starpatch diye bir e, proje kapsamında aslında uzaydaki uzay araçlarının tamiri için e, ortaya konulmuş bir proje. E, ardından e, savaşta askerlerin uzaktan cerrahlar tarafından tedavi edilmesi, ameliyatlarının yapılması için geliştirmeye devam etmiş. E, daha sonraki yıllarda ise e, sağlık alanında tıpta kullanılmaya başlamış. Bu e, teknoloji de tabii değişik evreler geçirmiş. Önce işte tele kameralar ortaya çıkmış, sonra enstrümanlar ortaya çıkmış. Aslında robot bir teletıp uygulaması. Yani e, bir köşede e, master manipülatörlerin olduğu bir konsol var, cerrah konsolu var. E, bir köşede ise veya bir parçası aletin üzerinde kolların olduğu cerrahi platform var. E, ve bir de görüntülerin e, kaydedildiği bir görüntü konsolu var. E, cerrah olarak ben e, parmaklarımın ucuyla e, master manipülatörleri kullanıyorum. Bunlar internet e, network aracılığıyla bir telemekanik bir sistem e, aletin, e, robotun kollarına iletiliyor. Benim el hareketlerim ve robotun kolları da hastanın içinde gerekli cerrahi işlemleri yapıyor. Böyle bir e, yeni bir teknoloji. E, robotik cerrahi teknolojisi aslında şu anda emekleme aşamasında, çok gelişmeye açık bir teknoloji. E, dediğim gibi daha çok e, batın cerrahisi, yani karın içi ameliyatları, göğüs ameliyatlarını yapmak üzere dizayn edildiği için henüz K B B için aslında biraz daha e, büyük aletlerin uçları ama çok hızlı ilerliyor. İşte e, tek e, porttan e, aletler üretildi. Onlar kullanıma girecek yakında. E, robotik cerrahinin de gelişmesi e, aynı bilgisayar veya telefonlardaki gibi son sürat devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda daha küçülerek e, çok daha e, yararlı olacağına ben e, gönülden inanıyorum.